Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Nihayet Türkçe masada yer bulabildik. Burası çok dolu oluyor genelde. Hemen bir selam verelim. Merhaba, hoş bulduk diyelim.
Kaldık. 12 ne yapalım Onur Bey? Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız efendim? Onur Bey çok fazla oldu.
Boş yer bulamıyoruz ya diyelim.
Evet, Slot Baba ama maalesef öyle. Daha sınırlı sayıda masamız olduğu için. O yüzden çok yoğun oluyor.
Sizler de duydunuz.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler. Yakında yine 2-3 masa daha açacaklar. Orada bir hafifler diye umuyoruz. Türkiye 20 gösteriyor. 2 tane beraberliğimiz var.
Evet bakın bir yere daha oturacağım, oturamıyorum. Çünkü boşaldığı an bakın adamlar hepsi çiftler oturmuş.
Teşekkür ediyorum Onur Bey. Sonraki turda şansınız bol olsun. Bahisler açık.
Hadi şöyle yan bahis de alalım. Heh, işte bu. Evet, süper oldu dostlar. Harika oldu. Hemen iki tarafa da çöktük. Anında bahisimizi de yaptık. Ve şov başlasın diyelim. <laughs> Haydi bakalım, inşallah güzel bir oyun olsun.
Kapandı. Bahisler bol şans.
Evet, yüksek, güzel. Hadi buraya da büyük ver. Olmadı.
Ona karşı oynuyorsunuz. Yerde ne çok 5 var.
Çift yan bahis ver be. Biz de çok mu şey istiyoruz arkadaşlar?
Evet, burada bir tane renkli çift var.
Öyle olsun böyle olsun.
Onları tebrik ederim.
Her şeyi istiyoruz fakat gelin görün ki hayat o kadar kolay değil.
17 19.
Öyle olmuyor maalesef.
8'e çekiyoruz.
Vay arkadaş ya.
9 19.
Oğlum bu ne bu? Bu ne bu yan bahis ne? Vay arkadaş.
Bir diye ne yapalım?
Dostum sen zaten kaybetsen de olur burada bu gördüğüm bu yan bahis.
Çektik bir tane 11.
Videonun başında kaçırdım. Kaç para attım da 4.8K oldu. 6 katı desek demek ki iyi para attı.
20 5 15 yap. Kurpiş 3 Tuğba Hanım'la konuşuyoruz. 15
Arkadaşlar videoları beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim diye kısa bir not düşeyim size bu arada.
6 16 bir tane 16.
Kart oyunu beklerken
Ve son olarak 7 12 ne yapalım?
12'ye tabii ki de kart istiyoruz. Tabii ki de istiyoruz.
Çektik bir tane tam tamına 22.
İşte bu. Nokta atışı yapıyoruz.
Gayet güzel. Bir 16 açtı.
Ve
Yok mu lan patlamamız? Ah be. 19'da kaldık. Bir tane beraberlik. Bir tane kazanan elimiz var.
evet, kazanıyoruz.
Tebrik ediyorum kazanan elleri. Sonraki turda bol şans.
Güzel oldu, güzel güzel. Devam arkadaşlar, devam. Yılmak yok.
Bahisler açık.
Yan bahislerimizden de vazgeçmek yok. Devam ediyoruz. Ne oldu lan? Oğlum çıkmadım ben oradan. Hayda. Arkadaşlar ne oldu? Nasıl çıktı buradaki yer?
Kurpiş 3 ırkçılık yapma lütfen.
Hayda. Bakın görüyor musunuz?
Onlar da insan. Evet, bahisleri kapattık. Bol şans.
Vay arkadaş ya, ne güzel yan bahis de almıştık.
As'a karşı oynamaktasınız.
Neyse iyi ki, bakın iyi ki yerde as var.
Kurpiş 1 kimi kastettiğimi anladı. Şu an bahis sigortası etti.
Ben sigorta yapacağım arkadaşlar. 200 TL'mi. Herkes burası yapmadı bir tek. Bakalım inşallah blackjack vardır diyelim. Paramız boşa gitmesin.
Efendim oldu açıklıyorum.
Evet. Blackjack yok. Devam edebiliriz.
Blackjack yokmuş.
6-16'ya ne yapalım? 6-16'ya bir kart çektik. 13 oldu burası.
Legalize 800 lira.
18.
15'e bir kart çektik. 18.
Legalize mi? 15'e ne yapalım?
200 TL havaya gitmiş oldu böylelikle.
Herkes kaldı. Çeker bir kart açtı. 12, 17 kazanan
Çektik. Bir tane daha. Çok fazla.
<laughs> Oğlum hadi boşaltın ya. Şurada bak ne güzel oturuyorduk.
Burası da fazla oluyor.
Kendi kendine masa kalktı ya.
Son olarak 3-13'e ne yapalım?
Hadi 13'e kart alalım.
Çektik bir tane daha.
Ulan zaten zor yer buluyoruz.
4 10.
Vay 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 vay. Şunun...
Bir tane daha. 14. Neler oluyor?
Ulan o kadar kart çektik, gelen kartlara bak ya.
14'e kart
Bir tane daha ver. Hadi bari patlıyorsak patlayalım. Ne yapalım? Ver bir tane daha.
Allah'ım bir tane daha geliyor. 16.
Artık şansımızı zorlamayalım. Şansı iyi, buraya da yazalım.
Kaldık. Kurpiye 17 açtı. Onur Bey'in eli kazanmış oluyor. Tebrik ederim.
14.
Ne çektik arkadaş?
21 çektik.
Ama çok merak ettim sonra ne gelecek diye, biliyor musun?
Herkes kaldı çeker.
Bahisler açık.
Bir kart 15 kasa patladı.
Herkese 9-10 9-10 geldi. Elleri patladı.
Herkes kazandı.
<laughs> Sizde 2'ler, 3'ler, 1'ler havada uçtu.
Hey ya vallahi billahi bizde nedir ya?
Bir kere daha çekseymişsiniz acaba ne gelecek şimdi ona bakacağım.
Bir kere daha çekseydik bakalım ne geliyormuş.
16'da kaldı.
Şimdi onu göreceğiz.
Acaba yarayacak mıydı? Bahisler kapandı, bol şans.
Siz
Yok, o sizde patlatıyormuş.
Evet, patlıyormuşuz.
Yaramıyormuş.
İyi ki çekmemişiz arkadaşlar.
hakikaten bol şanslar arkadaşlar.
10'a karşı oynuyoruz.
Şöyle görelim.
Bakın direkt kartımızı istiyoruz.
Gene 12 geldi size.
8'e karşı oynuyoruz.
<laughs> Çekeceğiniz var slot baba. Evet. Çektik. 18.
Bir tane bir kart çektik.
Heh.
Kazanmış.
Evet, masa boşaldı nihayet.
Evet, Kurpi 17
10'a bir kart çektik.
Ve kazanan güzel.
açtı ve bir tane kazananımız var.
800 TL buradan geldi.
Tebrik ediyorum kazananı.
Evet, haydi bakalım tekrardan çiftledik masayı. Devam ediyoruz.
Bahisler açık.
Ya şu yan bahislerden de bir koysak arkadaşlar iyi olacak ya. Tek eksiğimiz şu an yan bahisler gerçekten. Buradan da gelse mis gibi olacak.
Allah senden.
Bahisler kabul edildi. Hadi bakalım.
Kapattık bahisleri. Bol şans diliyorum.
Zaten Allah size kalmış.
Güzel.
9'a karşı oynuyorsunuz.
Zaten her oyun.
Slot Baba Blackjack için tebrik ederim.
Güzel, evet. Heh, 11 de iyidir.
Evet, nedir
Burada da bir 21'imiz yok mu dostlar? Hadi bakalım.
kararlarımız? 8'e bir tane çektik. 18 oldu burası.
Güzel gidiyoruz, güzel.
Kaldık. 7-17 için kaldık. 20 oldu burası.
Güzel güzel. Gayet güzel.
12 kaldı.
Kaldı herkes. Kurpi 19 açıyor ve 3 tane kazananımız var.
Evet.
Koldaki 2, 4 ve 7 tebrikler.
Süper.
Herkes kaldı.
Harika oldu. 1800 TL buradan geldi.
15 kasa.
Bir tek eksiğimiz
Bahisler açık.
Herkes
500 atacaktım. 550 oldu. Neyse, tek eksiğimiz yan bahisler arkadaşlar.
bravo.
Bir tek şu an yan bahislerden koyamadık.
Süpersiniz.
Oradan da koyduğumuz an muhteşem olacak bence. Her el alıyoruz bakalım inşallah.
Laf etti galiba.
Evet iyi oldu. Bahisler kapandı, bol şans.
Hangi konuşma güzel tekrar?
Kurpiş 1 bayağı iyi gidiyor.
Eser kapandı, bol şanslar, bol kazançlar.
18 iyidir.
Evet, 9'a karşı oynuyoruz beyler ve hanımlar.
Bakalım 19 varsa bura kaybeder.
12'ye çektik kendimizi.
Buraya mecbur kart istiyoruz hızlıdan.
Burası çok fazla oldu.
Bakın direkt tercihimizi yaptık.
14'e çek, ne yapalım?
Böyle düşünüp beklemenin arkadaşımız bu kadar satranç oynar gibi bunu niye oynuyorsunuz?
14'e çekiyoruz bir tane. 17.
Bazıları çok bekletiyor.
Tamam.
Bu kadar beklemeyi bilmiyorum. Ben sevmiyorum.
13.
Siz...
15.
Ulan gene çektik bak.
Yakalarsın.
15'te bekliyorum. Evet, bu saatten sonra çekmiyorum.
6 15.
Herkes kaldı. Bakalım. 15 ve
Evet, patlar bence.
Ya bazen patlıyor.
20 aldık.
Aa, üzdü.
Teşekkür ederim oğlum.
<laughs> Herkesi üzdü bu sefer. Kimse kazanamadı arkadaşlar.
Turlarda şansınız bol olsun.
Hadi bakalım bir son el atalım. Ne olacak ne bitecek şöyle.
Bahisler açık.
Aman evet olsun.
Yan bahisten koyamadık. 50'şer liralarımız. El başına 100 lira diyelim yani.
Herkes kaldı.
Her el başına 100 liramız havaya gitti gibi oldu.
Açtım 15 kasa yeniden patlatıyorum.
Bu elle de koyamazsak tabii. Umarım son elin hatırına buradan bir yan bahis düşer bize.
Kazandım.
Bahisler kapandı, bol şans.
Hadi bakalım arkadaşlar diyelim. Bekleyelim.
Evet, sizin de duyacağınız üzere kurpiş bir çatır çatır patlatıyor. Ona karşı oynuyoruz. Allah'ım bize de nasip eylesin. Evet, bir tane
Sadece 43 lira.
Tüh Allah'ım yarabbim. Gene olmadı.
Şans var.
blackjack'imiz var.
Gene gelmedi, gene gelmedi, gene gelmedi.
Bahisler kapandı mı?
Doğru, kurpiş 3 gerçekten.
14'e kart çekeceğim ben.
17 ne yapalım? Kaldı.
8'e karşı oynuyoruz bakalım.
12 oldu burası.
Bakalım bizim eller kule gibi oluyor ya bize hep.
12'lere kart çekerken çok geriliyorum ben ya.
Kazanın yan başına
Ben de geriliyorum ha bak.
Al işte bu yüzden.
Al işte.
Gerçekten bakalım.
14.
Sefa. 12 bir kart. 18. İsimler başlıyor şu an.
Çok fazla oldu.
Herkes aldı.
Bu kadar kötü bir şey yazmadık.
Bak
Niye sansürlüyorsunuz
16.
14'ler patlamıyor.
arkadaşlar?
16 kasa yeniden patladı.
<laughs> 12 yok abi. Sıkıntı.
Herkes kazandı. İşte bu, işte bu.
Kurpi 15 açtı. Ve kasayı patlattık. İyi bari.
İnanıyoruz Fuat abi.
Tebrik ederim herkesi.
<laughs> Bütçe Galatasaray gidiyor.
Sonraki turda bol şans, güzel kazançlar.
Mesela
Arkadaş sansürlenecek bir şey yazmıyoruz ki ya.
Evet. <laughs> 12-13 direkt gidik yani. Bahisler açık.
Bulgar değil, Bulgaristanlıyım. Burada çok Bulgarlar, Türkler var Bulgaristan'da.
Hadi son el.
Beni Bulgar mı sandınız?
Haydi bakalım.
Ya sistem çok kötü Slot Baba gerçekten.
Bahisler.
Küfür yazını sansürlemiyor.
Bahisler kapandı, bol şanslar, bol kazançlar.
<laughs> Normal bir şey yazdığımı sansürlüyor.
O zaman bir dahaki el bir söveyim diyeyim.
Bahisler kapalı, bol şans. Ya onu düzeltmediler. Nasıl düzeltecekler bilmiyorum.
Tekrar teşekkür ederim. Bulgar olsam Türkçe bilmem.
7'ye karşı oynuyoruz.
Altın koltukta şahsen tebrikler.
Oho Onur Bey.
Kesme kartı geldi.
12 kartımız çektik.
<laughs>
<laughs> Allah.
Bayağı bir şey var yani.
Three of Kind ve Color Pair için tebrikler Onur Bey.
Kazandı. 11 kart daha var. 11.
Güzel.
Vay arkadaş, bu arkadaş amma koydu be yan bahisten.
Denemek için söyleyebilirsiniz Slot Baba. Lütfen bana sövmeyin.
Biz biliyor muyuz?
Bu masanın nedir bele, buraya mı olsaydık ne yap?
Nadir bazı küfürleri sansürlüyor.
5 kart çekelim.
Hepsini sansürlemiyor ya. 2'ye böldük 15.
12 kasa yeniden
Söve söve deneriz
Ve 18
sen kazandın.
hangilerini sansürlüyor.
Olsun. Olsun. Haydi bakalım.
aldık. Slot Baba 11'e ne yapacağız?
Tebrik ederim.
Double'lıyor muyuz?
İlk paraya gelmiş.
Kart mı çekiyoruz?
8.
Onur Bey ne yaptınız?
Ne
Aha. Tamam. As vardı doğru orada.
Neyse, kafanıza bol şanslar, bol kağıtlar çıkalım.
Pardon. Ya Onur Bey 20'de kalsaydı niye şey yaptınız ki o kadar?
İyice kartlarını
Patlayacak şimdi bir daha çekerseniz. 12'ye ne yapalım?
Görüşmek üzere.
20.
Bakın 10 gelecek bana, hissediyorum.
2'ye katladık tek kart.
9 10 numara.
Puh. Vay arkadaş.
Şu an double'ladık ve 12 geldi elinize. Sövmek için bir sebep. <laughs> Eğer kaybedersek eyvah. 11. 15 ve 20'de kaldık.
18 kart. 21.
Bir tane kazanan elimiz var.
Arkadaşlar ne diyelim ki hakikaten sövmek için bir sebep çıktı burada.
Bilirsiniz. <laughs> Sövebilirsiniz efendim.
Yapacak bir şey yok dostlar. Evet, bu videoda böyle olsun arkadaşlar.
Bahislerimiz ve
İzleyen herkese teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Beyin Profit.
Hoşça kalın.